Adam inşaatçı başkan dedik, ondan da anlamıyormuş meğer. Bir otel meselesi var Galatasaray'ın.
Durmuş galiba değil mi inşaat onun?
Durmuş. Senede beş milyon getirecek denen otelin şu ana kadar kulübe maliyeti kırk beş milyon. Maliyeti.
Nasıl olabilir ya?
Ya.
E, arsa zaten kulübündü. Ben gördüm, kabası çıkmış sadece.
Konuşmuyor. Konuşmuyor.
Benim evime yüz metre orası.
Konuşmuyor. Neden? Çünkü Ünal Aysal ucuz kredi almak için, proje kredilerinin faizi ucuz ya, düşük ya. Oraya otel yapacağız diye bankaya başvurmuş. Adı lazım değil. on beş milyon almış. beş milyonuyla temel memel atmış, işte başladık der gibi on milyonu on milyonunu transferde kullanmış.
Ya Tarık Çamdal almışlar galiba o parayla. İddia. İddia Tarık Çamdal.
E on milyonu kullanmış transferde.
Ve durmuş işler. Bu büyük inşaatçı başkan gelince devam edeceğim diye aynı bankaya bir daha başvurmuş. Kredi ver. Bankada ona demiş ki sana bu krediyi veririz.
Verdik.
Ama bir şartla veririz. İlk aldığın proje kredisini ödeyeceksin. on beş milyon. on beşte şimdi istiyorsun otuz milyon. İlk kredinin bugüne kadar işleyen faizde iki buçuk milyon. Eder otuz iki buçuk milyon. Biz sana otuz iki buçuk milyonu vereceğiz kredi olarak. on yedi buçuğuyla ilkini kaldıracağız, sileceğiz. Geri kalan on beşte senin işine yarayacak, inşaatı yapacak. Ama bir şartla veririz. İş yaptıkça müteahhit gibi. Ne o?
Hak ediş.
Hak ediş. Bir kat çıkarsın, gelir parayı alırsın. Buna evet diyememiş. Dursun. Çünkü binayı yapacak para yok ortada. Gelecek, gelen parayı da aynen Ünal gibi kullanmayı düşünüyor.
Tabii.
Ondan da transfer yapmayı düşünüyor. Bu yüzden şu anda inşaatçı başkanın inşaat işleri sıfır. Öteki Riva şey satışları elinde beş yüz sekiz milyon TOKİ garanti belgesi var ya,
Hı hı. Evet.
bir buçuk milyar getirecek dediği projenin beş yüz sekiz milyon liralık garanti belgesi elinde kapı kapı dolaşıyor, kırar mısınız diye. Yani birisi dört yüz milyon verse beş yüz sekiz milyonluk garanti belgesini ona verecek. Düşünebiliyor, inşaatçı başkan da bu.
<laughs> İnşaatçı başkan.
Otelci de.
Şimdi Galatasaray böyle bir yönetim faciası, Galatasaray futbol takımı daha beter bir teknik ve idari yönetim faciası içindeyken bu Galatasaray'ın sonu ne olur?